Gelsin içeri. Evet hanımefendi, iner misiniz araçtan?
Gelin böyle. Gelin böyle.
Hanımefendi, iner misiniz araçtan? Tamam beyler, çekmeyin, geri çıkın. Geri çıkın, tamam. Tamam, geri çıkın beyler, burayı boşaltın.
Arkadaşlar müsaade edin.
Yardımcı olun beyler, boşaltın burayı.
Arkadaşlar işimizi yapmama müsaade eder misiniz?
Tamam, gel böyle.
Buyurun böyle.
Tamam, açıklama yapamazsınız, buyurun.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Açıklama yapamazsınız. Buyurun. Geri çekin, önümü aç. Gelin böyle, buyurun.
Neden gözaltına alındınız?
Ayşegül Hanım buyurun. Buyurun Ayşegül Hanım.
Hayır beyefendi, benim işim söz konusu. Benim işim söz.
Tamam, buyurun, içeri girebilir misiniz? Daha sonra yaparsınız.
Gireceğim.
Buyurun lütfen içeri.
Şu an yapmak istiyorum.
Ayşegül Hanım içeri girer misiniz?
Mekanda bir saldırıya uğradık.
Ayşegül Hanım buyurun içeri.
Beyefendi kaçtı.
Tamam beyler, indirin. Tamam buyurun.
Arkadaşlar lütfen.
Beyefendi
Gel
Arkadaşlar lütfen.
kaçtı.
böyle.
Arkadaşlar.
Bizi şu an alıkoyuyorlar.
Ayşegül Hanım gelir misiniz böyle?
Ayşegül Hanım lütfen.
Şöyle bir girer misiniz? Yardımcı olun bize Ayşegül Hanım, niye yardımcı olun?
Ama siz de bana yardımcı. Benim mesleğim söz konusu yani.
Tamam buyurun girin lütfen. Daha sonra yaparsınız Ayşegül Hanım açıklamayı. Buyurun. Şöyle geç. Gelin beyler, tutanağa yazın. Şaka değil, biz devlet memuruyuz Ayşegül Hanım. Gerekeni yapıyoruz Ayşegül Hanım.
Değilim, bana bunu
Hayır, siz şüphelisiniz şu an. Savcı talimatına istinaden sizi buraya aldım. Buyurun girin.
Nasıl müşteriyim ben ya?
Tamam.
Basın beni çekiyor. Açıklama yapamıyorum ben. Ne alakası var ya?
Tamam. Alın içeri, tamam. Tamam beyler, lütfen.
Arkadaşlar.
İzin alacağım. İzin alacağım. Tamam, izin alacağım.